Deli gibi sevmek ruhumuzda var gerçekten. Doğru söylüyorsun.
Özlemişiz abi ya. 2008, 2021,
Bayılıyorum sesine.
Sen 2008'de mi geldin İbo Show'a?
2008'de gelmiş.
Ağzına sağlık.
13 sene.
Gönlünüze sağlık abicim. Hürmet ederim.
Cengiz Kurtoğlu boşuna senin için bana böyle laflar demiyor.
Bodrum'da değil mi? Birlikteydik Bodrum'da.
Canım abim, Allah razı olsun.
Çok der
Bodrum'da değil mi?
Bodrum, Bodrum.
Haktan der, başka bir şey demez. Evet.
Hem halktan hem haktan.
Canımsın.
Şükür abi.
Tavrını seviyoruz. Tavrına bayılıyoruz.
Allah razı olsun abicim. Çok teşekkür ederim.
Allah senden razı. Ablan orada oturuyordu. Ben başka...
Ufağım benim, o ufağım, küçüğüm o benim.
Öyle mi?
Ben abiyim, eyvallah.
Allah Allah.
Tabii.
Ne kadar benziyorlar birbirine ya.
Yaşlanmıyor abi hiç o. Vallahi yaşlanmıyor.
Değil mi?
Ben başladım ağlamaya, dedik ya şimdi sen de ağlarsan biz de toz şeker gibi dağılırız.
Kurban olayım. <laughs>
O laf hala aklımda. Sen de ağlarsan şimdi hep biz burada toz şeker gibi dağılırız.
Tabii. Tabii.
Hoş geldin Haktan.
Hoş bulduk abicim, hürmet ederim.
Ne yapıyorsun abi?
Hamdolsun abi, uğraşıyoruz. Pandeminin bitmesini bekliyoruz. Yasaklar kalksın, hep beraber işimize gücümüze koşturalım diye dua ediyoruz hayırlısıyla inşallah.
Aynen, Allah razı olsun, inşallah inşallah.
İnşallah abi.
Ulan ne koronaymış, anamızı ağlattı ya.
Vallahi billahi abi ya.
Anamızı ağlattı ulan. En sevdiğinden sarılamayız ya. Anana sarılamayız. Mahvolduk ya. Ah korona insanlara da neler çektirdi neler.